Bununla alakalı önemli bir detay var. O detayı daha önce biliyorsunuz işte bundan yaklaşık 1,5-2 ay önce bir şey çıkmıştı. İkramiye meselesi ortaya çıkmıştı. 5000 lira ikramiye konusu. Bununla ilgili Halk TV Ankara Ekonomi Müdürü Olcay Aydilek diyor ki ben uzun bir süredir işte ekonomi kurmaylarıyla Ankara'da görüşüyorum, ediyorum. Onlardan bilgi alıyorum emeklilerle alakalı ve aynen ifadelerini aktarıyorum size. Kongre günü Erdoğan talimat vermiş değerli izleyenler. 29 Ekim için emeklilere verilecek ikramiye ile ilgili olarak ve dün yani cumartesi günü kongre dündü ve dün Hazine ve Çalışma Bakanlığı ekipleri bir araya gelmiş. Bununla ilgili konuşuyorlar diyor. Sonrasında Erdoğan'a sunacaklarmış. Peki bu sadece memur emeklerine mi olacak diye sorduğumda bütün emekleri kapsayacak demişler. Ekonomi yönetimi de ekonomi ile ilgili konuştuğu kişiler de bu cevabı vermiş. İkramiyede kademeli bir ikramiye için çalıştıklarını söylemişler. Burası ilginç. Kademeli ikramiye konusu. Daha düşük alan, daha yüksek ikramiye, daha yüksek maaş alana daha düşük şeklinde 29 Ekim'e yetiştirmeye çalışıyorlarmış. Kasım ayı başına da sarkabilirmiş bu söylediği ifadede bunlar yer alıyor. İkramiye hazırlığı başlamış, tüm emekleri kapsıyor. Erdoğan'a seçenekli formüller sunulacak. Kongre gününe kadar ikramiye de gündemde yokmuş. Yani biz hep konuşuyorduk ya, ara zam olacak mı Ekim ayında, işte bir gelişme yapılacak mı, bir şey getirilecek mi? Olcay Aydilek'in aktardığına göre kongre gününe kadar değerli izleyenler ne bir ara zam, ne bir ikramiye, ne başka bir şey. Yani tamamen her türlü plan yıl sonuna yapılmış. Ama kongre günü Cumhurbaşkanı'nın çıkışı sonrası ikramiye ile ilgili hazırlık başlamış. Şimdi bu kısmı değerlendirip konuşacağız. Buradaki mesele şu, özetleyelim. Olcay Aydilek'in aldığı bilgiye göre 29 Ekim için bir ikramiye çalışması yapıyor. Bununla ilgili Hazine ve Maliye Bakanlığı, Çalışma Bakanlığı çalışıyor. Fakat bu ikramiye konusunda normalde 5000 liraydı ya, hani herkese 5000 lira verilmesi bekleniliyordu ya. Burada bir kademelendirme yapılacakmış söylediği iddiaya göre. Yani siz daha düşük maaş alıyorsanız, daha düşük emekli maaşı alıyorsanız size en tepeden ikramiye verilecek. Artık o ikramiyenin tepesi ne olur bilemiyoruz. 5000 mi olur, 6000 mi olur, 7000 mi olur, bu bilinmiyor. Fakat bu maaşı gittikçe yükselenler, 10.000'in 15.000'in üzerine çıkanlardaki ikramiye oranları düşecek. Kademelendirme sistemi burada yapılacak. Daha önce birkaç yayında ya böyle saçma şey mi olur diye söylemiştik. Galiba o biraz hani olur mu olmaz mı bilemiyoruz ama gerçekleşme ihtimalleri de konuşuluyor.
Şimdi durum şu. Cumhurbaşkanı gidip özellikle gidin hadi ikramiye düzenlemesi yapın demiyor değerli izleyenler. Onu size söyleyeyim. Bu konuyla ilgili bir düzenleme yapın. Yani bu konuyla ilgili bir şey yapın diye talimat vermiş. Bunu Çalışma ve Hazine Bakanlığı'na veriyor bunu. Benim anladığım kadarıyla da bu iki bakanlık, özellikle Hazine ve Maliye Bakanlığı, ekonomiyi kendilerince ekonomiye sıkıntıya sokmayacak, ekonomi sıkıntıya sokmayacaktan kasıt yani ayarladıkları bütçeyi sıkıntıya sokmayacak bir formül geliştirmeye çalışacaklar. Ve bunu 2-3 seçenekle Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunacaklar. Orada artık bir karar mekanizması oluşturulup bir sonuca varılacak. Burada tabii yarın işte bugün ikramiye konuşuyoruz. Yarın bambaşka bir şey konuşursak çok buna şaşırmayın. Ama temel niyetin şu olduğunu unutmamak lazım. Temel niyette ben şunu görüyorum. Biz bir bütçe ayarladık ekonomi yönetimi açısından. Aslında hani emeklilere bir şey vermesek, yani emekliler dışındaki kamu ile ilgili birilerine bir şey vermesek yıl sonuna kadar iyi olur. Bizim bütçe dengemizi bozmaz ama madem Cumhurbaşkanı Erdoğan talimat verdi ve işte bir kamuoyu baskısı var. Biz o zaman bizim bütçemizi en az etkileyecek şekilde bir çalışma yapalım. En az etkileyecek şekilde bir çalışma yapalım. Yani ne yapalım? Sesli düşünüyorum. İşte herkese 5000 lira vereceğimize herkese 5000 vermeyelim. 7500 lira alanına, 7500 ile 10.000 arası alanlara 5000 verelim. 10.000 ile 15.000 arası alana ne bileyim 4000 verelim. Oradaki bütçedeki parayı azaltalım. Ne kadar az, işte ne kadar kırparsak o kadar iyi mantalitesi çalışıyor gibi görünüyor. Böyle olacak diye değil ama temel niyetin bu örnek üzerinden götürüleceğini düşünüyorum. Bu benim kendi fikrim yani yorumum. Çünkü kulis haberi ilk kaynağındaki çıkan kulis haberi de buna bağlıydı. Bu bilgiye bağlıydı. Şimdi tabii burada bu noktaya gelinmesinin, yani kongre gününe kadar emeklilerle ilgili hiçbir çalışma yapılmayacağının, işte ikramiye dahi olmayacağının, tamamen her şeyin yıl sonuna bırakılmasının, sonrasında Cumhurbaşkanı'nın kongre günü böyle bir açıklama yapmasının arkasında yatan bazı sebepler var. Onu da ifade etmek lazım, söylemek gerekiyor. Biraz tarih olarak şeye gitmek lazım. Bu geçtiğimiz haftaya gitmek lazım. Şimdi 3 Ekim'de Bahçeli'nin bir çıkışı oldu değerli izleyenler. Bahçeli dedi ki sayıları 16 milyonu bulan emeklilerimiz insanca ve huzur içinde yaşayacakları bir ücret düzeyine kavuşmalarından başka seçenek kalmamıştır dedi. Yani açık açık dedi ki yani burada artık bir şey yapılmalı, yani bu konuyla ilgili bir düzenleme yapılmalı. Bu tek başına bir sebep değil. Hani bu düzenleme ile ilgili bunu söyleyeyim. Bu sebeplerden bir tanesi. Diğeri ise özellikle meclisin açıldığı, bu hafta meclisin açıldığı, geçtiğimiz hafta meclisin açıldığı ilk gün muhalefetin çok ciddi bir baskısı oldu emeklilerle ilgili. Fakat sonraki gün olmadı. Yani meclisin diğer günü, çalışmalarındaki günü olmadı. Fakat ilk gün çok ciddi bir baskı yaptılar. Yani emeklilerle ilgili önerge verdiler.
Bu önerge reddedildi, bu kamuoyuna yansıdı, kamuoyundan tepki çekti falan. Özetle bu da farklı bir etki oluşturdu. Ama kamuoyu baskısı da farklı bir etki oluşturdu. Yani şu anda biz bu işi yıl sonuna bırakırsak biz bu işin altından kalkamayız. Çok büyük tepki toplar. Yıl sonunda da bu işte ne diyelim tepkiyi dindiremeyiz, sonlandıramayız. O yüzden en azından bir çalışma yapalım. Yıl sonu oluşmadan bir şeyler verelim mantalitesi yürütülüyor gördüğümüz kadarıyla. Peki yarın Cumhurbaşkanı kabine toplantısı sonrası bu meseleyle ilgili bir açıklama yapacak mı? Yani diyecek mi işte ikramiye veya başka meseleyle ilgili? Bu da şöyle, eğer yarın kabine toplantısı olursa Vedat Işıkhan'ın bu işte Twitter'dan yaptığı açıklamasının dışında çok ortalıkta olmayan bir açıklaması daha oldu kongre günü dün. O açıklamasında Vedat Işıkhan diyor ki 2-3 formülümüz var bizim. Yani bunların üzerinde çalışıyoruz. Biz bunu Cumhurbaşkanı'na işte kabineye getireceğiz. Kabinede tartışacağız. Cumhurbaşkanı'na sunacağız. O kabinede tartışılıp kabinede tartışılmasından sonra orada bir karara varılırsa, bu pazartesi gününe yetiştirilirse, yani yarına yetiştirilirse yarın Cumhurbaşkanı çıkacak ve diyecek ki şu gün şu gün ya da şu konuyla ilgili bu kitleyi, bu grubu etkileyen bir adım atacağız diyecek ve kabine toplantısı sonrası bu açıklamayı yapacak. Biz de merakla takip ediyor olacağız. Yarın çok yoğun bir gün olacak eğer kabine toplantısı yapılırsa. Altını çizerek söylüyorum bunu. Önümüzdeki haftaya ertelenmezse. Ama eğer kabine toplantısı yapılırsa zaten Cumhurbaşkanı kendisi söyledi. İlk kabine toplantısı sonrası o müjdeyi vereceğiz diye ifade etti. Meseleler biraz böyle. Biraz yorumlarınıza bakmak istiyorum. Bülent Bey demiş ki sizler ne düşünüyorsunuz? Sizlerin fikirleri neler? Bülent Aktaş diyor ki benim görüşüm ara zam olarak seyyanen zam verecek. Ocak ayında %50 zam verecek diye düşünüyorum demişsiniz. Yani siz bu ikramiye olayının olmayacağını, bir seyyanen zam verileceğini düşünüyorsunuz. Evet, olabilir. Çünkü Olcay Aydilek böyle söylüyor, ben böyle konuştum diyor ama bir seçenek yok. Bu ikramiyenin dışında seyyanen bir mesele de olabilir. Ha bu arada sabahın bir haberi vardı. O sabahın haberinde de 2-3 bin lira seyyanen ifadesi kullanılıyordu. Onu da ifade etmiş olalım.